Tamam, o zaman biz devam ediyoruz. İleride solda. TransAnatolia bu sene 12.si düzenliyoruz. Bu sene dün Hatay'dan Expo Hatay 2021'in sponsorluğunda Hatay'dan start aldık. Bugün birinci günü tamamladık. Kadirli'deyiz şu anda. Aslantaş Karatepe Milli Parkı'ndayız. Çok keyifli bir yer. Bugün iki etap koşuldu. Yarışmacılarımız iki tane uzun etabı geçip buraya geldiler. Yarın buradan çıkıp Kayseri'ye doğru gidiyor olacaklar. Ertesi günde gene Kayseri'de iki gece kalacağız. Kayseri'den sonra Aladağları yapıp Pozantı'ya ineceğiz. Pozantı'dan Karaman'a doğru geçiyoruz. Karaman'dan Tuz Gölü'nü geçip Haymana'ya ulaşacağız ve son günde Haymana'dan Eskişehir'e varacağız. Toplam 7 günde 2800 kilometre kat edecek yarışmacılarımız. Ve cumartesi günü Eskişehir'de yarışın bitmesini umut ediyoruz. Gayet keyifliyiz. Yabancı sporcularımız var. Hem İtalya'dan, Hollanda'dan, İsviçre'den, Fransa'dan. Fransa'nın en ünlü, dünyanın en ünlü pilotları burada motosiklette özellikle. Otomobil tarafında İtalya'nın çok hızlı pilotları burada. Gayet güzel bir rekabet oluyor. Şu anda 75 araç start alıyor. Bunun 35'i motosiklet, geri kalanı SSV, otomobil ve kamyon olarak değişiyor. Bizde her türlü arazi aracı yarışa katılabiliyor. Söylediğim gibi motosikletler, quad dediğimiz dört tekerlekli motosikletler, SSV'ler, otomobiller ve kamyonlar katılabiliyor. Ayrı ayrı kategorilerde sınıflandırıyoruz bu araçları. 75 araç ve 115 sporcu var.
TransAnatolia dünyanın en uzun ve en zor rally raidlerinden bir tanesi. Rally raid dediğiniz yarışlar rally'den farkı yarışmacılar geçtikleri parkuru daha önce geçmek ve antrenman yapma hakkına sahip olmuyorlar. Çünkü bir gün önceden öğreniyorlar nereden geçeceklerini. Dolayısıyla sadece hız değil, birazcık strateji ve navigasyon ağırlıklı bir yarış. Yani kaybolmamanız lazım. Çünkü pek çok kavşak, pek çok farklı zemin geçiyorsunuz. Onun için de özel yol notları hazırlıyoruz biz.
Lazım olduğundan benden.